Neden işaret dili tekniklerini öğrenmelisiniz? İşaret dili öğrenerek bu farkındalık yaratılabilir ve onların dünyasına adım atabilirsiniz. Toplumumuzda iki milyondan fazla insanda işitme kaybı sorunu yaşanmaktadır. Enfeksiyonla kayıplar olabiliyor, yüksek sese maruz kaldığı için işitme kaybına uğrayan oluyor. Günümüzde bu etkileyici dili öğrenerek hayatınıza bir adım öne geçmek için pek çok teknik bulunmaktadır. Yeni bir dil öğrenmenin her zaman kişiliğinizin gelişimine katkı sağladığı gerçektir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde işaret dilinin genel özelliklerini farklı başlıklar, alt başlıklar detaylarıyla işlemiş ve ben size bu bilgileri aktarmış olacağım. Görsellik alt başlığı altında öğrenme ve öğretme metodu konusunda size bilgilerimizi aktaralım. İşitme, dünya ile bağlantımızı sağlayan beş duyu organımızdan biridir. Kulak, yani beş duyudan birisi işitmektir. Toplumumuzda iki milyondan fazla insanda işitme kaybı sorunu yaşanmaktadır. Doğuştan gelen işitme engelli kayıpları olduğu gibi işte hani enfeksiyonla kayıplar olabiliyor, yüksek sese maruz kaldığı için işitme kaybına uğrayan oluyor, yaşlılıktan dolayı işitme kaybı yaşayanlar oluyor. Bunların tamamı işitme engelli toplumunu oluşturmuş oluyor. İşaret dili bu sorunu yaşayanlar, yaşayan insanlarla iletişimin en sağlıklı yolu olarak karşımıza çıkıyor. İşaret dili hareketleri, el şekilleri, yüz ifadeleri ve dudak hareketlerinden oluşan normal işitmeye sahip bireyler tarafından da rahatça öğrenilebilir bir dildir. Günümüzde bu etkileyici dili öğrenerek hayatınıza bir adım öne geçmek için pek çok teknik bulunmaktadır. Neden işaret dili tekniklerini öğrenmelisiniz? Yeni bir dil öğrenmenin her zaman kişiliğinizin gelişimine katkı sağladığı gerçektir. İşaret dili öğrenmek de size birçok avantaj sağlar. İşaret dili de tıpkı diğer diller gibi daha çok insanla iletişim kurmanıza yardımcı olur. İşitme engelli insanlar gündelik yaşantılarında engeli olmayan insanlarla uyum sağlamak zorunda bırakılmaktadırlar. İşaret dili öğrenerek bu farkındalık yaratılabilir ve onların dünyasına adım atabilirsiniz. İşaret dili canlı ve akılda kalıcı görüntüler oluşturmanın anahtarıdır. Görsel bir dil olduğu göz önüne alınmadığı için işaret dili öğrenerek çevrenizdeki insanların beden dillerini de anlamaya başlarsınız. Yani işaret dili öğrenmek bir taraftan size beden dilinin de nasıl çözümlenebildiğini gösterebiliyor. Çünkü bunlar bir bütün olarak görüyoruz. Ayrıca Kalabalık ve gürültülü ortamlarda konuşmanıza gerek kalmadan arkadaşlarınız ile iletişim kurabilirsiniz. Mesela ben bunu çok çok yaşamışımdır. Şöyle kısa bir örnek vereyim size. Ee, mesela otobüse biniyor arkadaşım. O anda bir şey konuşuyoruz. Ama ikimiz de işaret dili biliyoruz. Otobüse binip gidiyor ama otobüs gözden kaybolana kadar ben onu görene, görme uzaklığım kaybolana kadar ben onunla hala bulunduğum yerden giden otobüsle işaret diliyle konuşup iletişim kurabiliyordum mesela. Ayrıca işaret dili ufkunuzu genişleten farklı bir hayatın parçası olmanıza da vesile olur. Herhangi ikinci bir dil gibi, hani İngilizce gibi, Fransızca gibi işaret dili de öğrenmek hiç ummadığınız kariyer fırsatlarını size yaratabilir ve sunabilir. İşaret dili öğrenerek konser, tiyatro veya müzikli organizasyonlar, sempozyumlar, toplantılar, birçok organizasyon, bu tip organizasyonlarda işaret dili çevirmenliği görevini yürütebilirsiniz, yapabilirsiniz. Ayrıca işaret dili ile işitme engeli bulunan mevcut müşterileriniz veya iş arkadaşlarınız ile sorunsuz iletişim kurabilirsiniz. Video izleyerek işaret dili öğrenin. Kendinizi geliştireceğiniz alanlardan birisi. İşaret dili öğrenme teknikleri arasında teknolojinin ve internetin büyük etkisi söz konusudur. Günümüzde pek çok şeyde olduğu gibi işaret dili öğrenme konusunda da internet en büyük yardımcınız olacaktır. İnternette bulunan önceden kaydedilmiş, işaret diliyle desteklenmiş videoları tabletinizden, bilgisayarınızdan, akıllı telefonunuzdan, işte, sokakta, toplu taşımada, yani hemen hemen hayatın her alanında rahatlıkla izleyerek işaret dili öğreniminizi devam ettirebilirsiniz. Ayrıca yine bu videolar sayesinde evinizin konforunda, evdeki rahatlıkla işaret dili öğrenme fırsatı da bulabilirsiniz. Bir yere gidip gelme ihtiyacı olmadan. Ee, evde video izleyerek işaret dili öğrenmenin en güzel yanları da öğrenme sürecinizde kısıtlama olmamasıdır. Yani herhangi bir saat kısıtlaması yok, bir yere yetişmek zorunda değilsiniz, dersi kaçırdım derdi yok. Ve yanlış yapma korkusu olmadan videoları, gördüğünüz hareketleri hem kendiniz taklit eder hem de ayna karşısında e, tekrar ederek e, bunu uygulayabilirsiniz. Videoları ileri geri sayarak zorlandığınız yerleri tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Ve bolca pratik yapma şansı bulabilirsiniz. İşaret dili ile desteklenen filmleri, haberleri, dizileri izleyerek işaret dili konusunda algınızı açabilirsiniz. Özel etkinliklerin canlı olarak yayınlandığı televizyon programlarında işaret dili ile sık sık karşılaşabilirsiniz. Buradaki tercümanları anlamaya çalışarak işaret dilinizi geliştirme yönünde kendinizi sınayabilirsiniz. İşaret dili öğrenmenizin ileri safhalarında Kendi videonuzu yapıp diğer videolar ile karşılaştırıp kendinizi kontrol edebilirsiniz. Kitaplardan ve sözlüklerden yardım alın. İşaret dili görselliğe bağlı olduğundan videolar kadar etkili olmasa da hani gözünüzün önünde canlı bir hareket, canlı dilin e, orijinal haliyle kalması, aklınızda kalması kadar e, faydası olmasa da işaret dili öğrenme teknikleri arasında kitap ve sözlüklerin yeri de ayrıdır. Bazı insanlar eğitimlerinde basılı kaynakları daha rahat kullanırlar. Algı meselesidir. Bilgisayar, tablet veya akıllı telefon kullanarak öğrenme şekli size göre olmayabilir. O zaman işaret dili öğrenmek için kitapçıklara, kütüphanelerde rahatça bulabileceğiniz kitap ve sözlüklerden yararlanabilirsiniz. Sözlükte bulunan size en basit gelen işaret dili kelimeleriyle başlarsınız. Yani başlangıcınız bu şekilde olur ama bunu daha sonrasında zenginleştirebilirsiniz ve hızlandırabilirsiniz. İşaret dilini adım adım öğreten kitaplardaki her uygulamayı düzenli şekilde yaparsanız da kısa sürede görsel hafızanızın geliştiğini zaten sizler de göreceksiniz. Bir diğer e, yol da işitme engelli insanlarla iletişim halinde kalmak. İşaret dili kullanan, kullanma konusunda başarılı olabilmek için birçok şeyin farkında olmanız gerekir. Örneğin işitme engeli bulunan, yani sağır bir insan için yüz ifadeleri birer anahtardır. Yaptığınız işaretleri anlamlandıran şeylerdir. İşaret dili kullanırken daha fazla karakter katmak, konuşma veya konunun ruh halini belirlemek amacıyla el hareketlerinin yanı sıra yüz ifadelerini de kullanırsınız. Yüz ifadelerini işaret diline katarsanız daha etkili bir iletişim sağlamış olursunuz. Bunu yapmak için gözlem önemlidir. Hangi işaretler hangi yüz vurgularıyla dillendirilebiliyor, gösterilebiliyor. Bu nedenle işitme engelli insanlarla sürekli iletişim halinde, etkileşim halinde kalmanız size çok faydalı olacaktır. İşaret dili öğrenme teknikleri arasında belki de en eğlenceli olan teknik de budur. İşaret dili öğrenme konusunda size en çok yardımcı olacaklar işitme engelini, yani sağırlığı yaşayanlar olacaktır. Birçok şehirde bulunan işitme engelliler derneklerine veya işitme engellilerin çalıştığı kafe tarzı mekanlarda bir araya gelerek işaret dili becerilerinizi geliştirme şansı yakalayabilirsiniz. İşaret dilini birebir görmek ve o insanlarla yüz yüze karşılıklı bu dili kullanmak sizin için harika olacaktır. Çünkü kendinizi çok iyi bir şekilde geliştirdiğinizi hissedeceksiniz. Bu tür mekanlardaki insanlarla iletişime geçerek hem yeni dostluklar geliştirebilir, arkadaşlıklar kurabilirsiniz, hem de yeni deneyimler elde edebilirsiniz. Burada tanıdığınız insanlar ile iletişiminizi koparmadığınız takdirde işaret dilini konuştuğunuz ana diliniz kadar akıcı ve düzgün hale getirmeniz mümkün olacaktır. İşaret dili eğitimlerine katılın. Dil öğrenmek denildiğinde genellikle insanların aklına ilk olarak yabancı diller gelmektedir. Aslında işaret dili öğrenme süreci de diğer yabancı diller kadar öğrenilme süresine benzemektedir. Yani aşağı yukarı aynı sürelerde Bu dili de öğrenmiş olursunuz. Tek önemli nokta sesinizi değil, ellerinizi ve mimiklerinizi kullanmanızdır. İşaret dili evrensel bir dil değildir. Yani her ülkenin kendi işaret dili vardır. Yani Türkçe dilinin kendi özel işaret dili vardır. Bu nedenle işaret dili en az yabancı dilleri öğrenmek kadar önemli ve eğlencelidir. Özellikle işaret dili öğrenmeye sıfırdan başlıyorsanız belki de işaret dili öğrenme teknikleri arasında size en uygun olanı online canlı derslere katılmaktır. İşaret dili eğitimi konusunda kararlıysanız, ben bunu kesinlikle öğreneceğim ve kendimi geliştireceğim diyorsanız, ben bu alanda çalışan bir uzman olarak çok yakında işte bu ortamda sizleri zaten bekliyor olacağım. Bilgisayar, tablet ve akıllı telefonlarınız üzerinden internet bağlantısı ile her ortamda tecrübe eğitim kurumları tarafından online olarak verilen işaret dili kurslarına katılabilirsiniz. Sonunda işaret dili için gereken temel bilgilere de hakim olabilirsiniz. Diğer dilleri öğrenirken olduğu gibi, yani onlardan çok da farklı olmadan işaret dili öğrenimi de alfabe ile başlar. Önce A B C'yi öğreniriz. Fakat öncesinde Türk işaret dilinin tarihçesi hakkında bilgi sahibi olmak faydalıdır. Bunun tarihçesini incelemek, öğrenmek sizin gelişmeniz açısından daha da katkı sağlayacaktır ve odaklayacaktır. Daha sonra alfabe ile başlayıp kelimeler ve fiilleri öğrenerek devam edeceksiniz. Son olarak iletişim için gerekli temel düzeydeki cümleleri kurmaya başlayacaksınız. İşaret dilini temel düzeyde biliyor ve daha ileri seviyeye çıkarmak istiyorsanız ikinci seviye programını tam size göre olduğunu düşünüyorum. Alfabe, aile ve akraba gibi çevre kavramları ile başlayan ileri seviye işaret dili eğitim, okul ve eğitim terimleriyle devam etmektedir. Gıda, giyim, dil bilgisi kavramları, duygular, eşyalar, zaman kavramları, trafik, canlılar, meslekler, spor, coğrafya gibi birçok alanda terimleri, günlük yaşantınızda kullandığınız terimleri bu vesileyle bu programda öğrenmiş olacaksınız. Tecrübe eğitim kurumları tarafından sunulan ileri seviye eğitim programının kayıt olduğunuz takdirde bütün dokümanlarına sizler de erişebiliyor olursunuz. Tabii ki eğitimi tamamladığınızda ileri seviye eğitim sertifikası da almış olacaksınız. İleri seviye işaret dili eğitimi sonucunda işaret dilini sosyal yaşantınızın yanı sıra kariyer hayatınızda da rahatlıkla kullanabileceksiniz. Neden işaret dili öğrenmeliyim? Bu soruya şöyle bir cevap verebiliriz. İşaret dili öğrenerek işitme engelli insanlar ile etkileşimde bulunabilirsiniz. Kalabalık ve sesli ortamlarda iletişim halinde kalabilirsiniz. Kariyerinize farklı bir yön çizebilirsiniz. Görüşmek üzere.